Herkese merhaba arkadaşlar. Casino günlüklerime hoş geldiniz.
Still only one white count black.
5000 liramız var. İmmersiv'deyiz. Lafı hiç uzatmadan oyuna başlayacağız. Tapımız bir düşsün bakalım. 2, 4, 24, 26 komşuları bekliyorum ben. Gelmedi.
The winning number is
Çok da zaten emin olmadığımız için başlatmamıştık.
section, first column and second dozen, odd, low number.
Şimdi
So the winning number in this round is 35. Congratulations to the winners. Compliments to Joe, Beyond and Ivan. Thank you. Please place your bets. And good luck to everyone.
küçük bir girişimizi yaptık.
And bets are closed. Hello, Ken. Please join us. Welcome to Immersive Roulette Table.
Bir çıtır girişimizi yaptık. Hedefi biliyorsunuz zaten, iki katını gördük mü? Bizim için tamamdır. Sonuçta amacımız para kazanmak. Güzel.
The winning number from
En azından boş değil. Tabii 10'a girebilir.
second
10'a girse daha iyiydi. 8'e gitse daha iyiydi ama olsun.
column, number.
Sıkıntı yok.
Neighbors 10 black, 24 black. And winning number is 5 red. Congratulations to the winners. Compliments to Wu, Zazie and Matrix. Thank you. Please place your bets. Good luck to everyone.
Şimdi şöyle bir girişimiz yaptık. Gene fazla yüklenmiyoruz. 4000 liraya kadar çektik. Mümkün olduğu kadar seri oynayacağım arkadaşlar.
And bets are closed.
Yorumlarda çünkü belirtiyorsunuz. Hani oyun hızlı gitsin. Çok fazla başka konulara girmeyelim. Dikkat dağıtmayalım diye. Ama bir sigara yakılır. <clears throat> 12 olur. 28 de olur.
And the winning number from the zero section.
Güzel gidiyoruz.
First column, third dozen, even. It's a high number and by the way, hot number.
Güzel gidiyoruz. Şimdi
The winning number is 28 black. Congratulations to the winners. Compliments to Sato and Haida. Thank you. Please place your bets. It's your chance. And I wish you best of luck.
şöyle çektik.
And bets are closed.
Bu bahisimiz kazandığı takdirde zaten hedefimize ulaşmış oluyoruz.
Sky. That's triple A.
5 dakikada Beşiktaş deriz ondan sonra. Yine mi güzeliz, yine mi çiçeğiz deriz ondan sonra.
Congratulations, we'll see which number will be winning this round.
Hadi bebeğim, gel bizi uğraştırma. Geldin, kaçtık. Çok güzel.
And the winning number is from
Çok güzel. Tertemiz bir oyun arkadaşlar, görüyorsunuz.
second column, second dozen, even.
Hedefimizin fazlası dolaştık.
Küsuratla bakalım bir tık daha zorlarız. Güzel de bir yerde yakaladık masayı.
Also from offline section, the number is
240 lirayı tek atacağım. Ona tek atacağım 240 lirayı.
congratulations to the winners. Compliments to job on no
Gelirse olur, gelmezse zaten biz hedefimize ulaştık.
place and
Ama gelirse de şu 10 burada gelirse buradan 10'dan gelen paranın yarısını Discord'da çekiliş yapacağım, etkinlik yapacağım. Aşağı yukarı bir 4000 liraya tekamül ediyor. 4000 küsüre tekamül ediyor. Ama maalesef double yaptı. Neyse, hedefimize ulaştık arkadaşlar. Çok fazla zorlamaya gerek yok.
section once again.
Açıklamalar kısmına Discord linkimizi bırakacağım.
Doesn't
Twitch kanalımız şu an güncellemede. Güncellenince onun da linkini bırakacağım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
number.